Super Gamer'dan herkese merhabalar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival oynayacağız arkadaşlar. Modlu Survival serimize başlayacağız. Belki fazla bölüm gelmez ama yine de başladık diyelim. Bakın arkadaşlar, burada canları falan yazıyor. Böyle bir şeyde. Sonra arkadaşlar şuradan kreatif yapıp survival yapınca aldığınız bütün eşyalar size geliyor. Göstereyim isterseniz. Kreatif yapacağım. Ama hile olmasın diye fazla eşya tabii ki de almayacağım. Ne alalım? Ok alalım da ok yok galiba. Taş alacağım. Taş kılıç alayım elime. Sonra arkadaşlar şuna survival yapınca taş kılıç elinizde. Evet. Sonra buradan et yapıyorsun. Ya et yapmadım inşallah. Aynen. Buradan tıklıyorsunuz. Hepsi böyle açılmış oluyor arkadaşlar. Et yapınca hepsini kılıç geliyor biliyorsunuz. Hepsini yapınca şey geliyor size. Bir adamı vuruyorsun ve herkes tek atıyorsun. Ve tek atınca da ondan istediğin kadar çıkıyor. Çok fazla şey çıkıyor malzeme. Buradan da istediğin adamı, istediğin şeyi yapabiliyorsunuz işte. Spamlayabiliyorsunuz. Spamlayalım hemen. Gördüğünüz gibi köyler spamlıyor. Sonra hiç öyle survival yapmamıza gerek yok. İtemden istediğinizi arabiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla harika bir mod. Level'ımızı da yaptık. Teleport spawn point'i buraya ayarlayayım. Çok güzel abi. Hiç bu şöyle yapınca zaten ne olduğunu bilmiyorum. Ben aç kesin. Abi şey yapayım. Hile gibi o. Ama zaten çoğu hileyle geçecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bütün şeyler değil de yani bazılarında hile yapacağız, hile kullanacağız yani. O yüzden var zaten bu mod. Hile mod yani arkadaşlar. En sevdiğim de texture pack var bunun ama sizinle video çekerken texture pack'te oynayamayacağım için ben texture pack istemedim. Hemen alttan yorumlara yazarsanız texture pack oyna. Texture pack işte söyleyemiyorum abi ya. Herkes dalga geçiyor biliyorum. Ama oyna derseniz oynarım.
Hemen ağaç kesmeye devam. <laughs> Gidelim. Sadece ağaç keseceğiz biraz. Ağaç keselim. Evet işte arkadaşlar. Level'ımı hileyle yaptım şu an. Ama düzelir. Düzelir. Her şey düzelir. Arkadaşlar bir dakika bir şeye bakmam. Evet arkadaşlar baktım. Hemen devam edelim. Bir 64 blok yaparsam bırakırım. Yani bu çok az bir video olacak. Video başlığına da texture pack ister misiniz? İsterseniz şey yapın diyeceğim. Yorum atın diyeceğim. Evet. Hemen 25 tane kestik. Hatta 30 olur, 30 yaparız. Abi 25 dakika kaç yapmıştım? 28 tane yapmıştım. Abi şey YouTube hatalı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sonradan önceden falan gösteriyor. Diyor ses sonra geliyor, ses. Ses önce geliyor arkadaşlar. Ses sonra geliyor. Bu kısacası mod tanıtımı yani. Sorular da sordum size. Yani anlatabiliyor muyum? Biraz önce sesim kısıtlı çıkıyordu bence. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar. Hep böyle kısa kısa videolar atacağım. İsterseniz. Evet. Bayağı bir yaptık. Boş bir alan bulalım. Yapalım bari ya. Küçük bir ev olsun. Zaten ilk bölümlerde böyle küçük bir ev yapılır. Tamam. Bu kadar mal. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok küçük, çok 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 küçük bir ev. Ya.
Bir günlük evde size anlat. İlk ev diyeyim hatta. Oradan çıkartırsınız. İlk ev çoğunlukla bence çünkü de küçük olur ve olması lazım. Ya abi büyük yapıyor bazen. Arkadaşlar bence büyük yapmayın. Sonraki evleri de büyük yapmayın. Uzun yapın böyle. Ferah olsun. Önerilerimi de söylüyorum. Ah karnım çıkıyorum buraya. Daha yüzüyor aslında karnım hiç korkmuyor. Size bir şey daha söyleyeyim. Texture pack falan isterseniz işte söyleyemiyorum. Onu isterseniz yorumlara yazın. Onu çekersem veya derseniz Hunger Games daha bol gelsin, daha bol gelsin falan. Daha çok gelsin falan işte. Ona göre hangisini daha çok çekeceğimi karar vermiş olurum. Ben ama Survival Games'te daha artmam. Yani Survival Games şu an attım galiba. Neredeyse bilmiyorum. Ben attım. Hata olmadıysa gelmiştir. İzlemişsinizdir belki. İşte arkadaşlar. O bir tane daha atmıştım. Burada da 30'luk var. Tamam. Niye 30'luk kullanmadım bilmiyorum. Evet. Evet, videoyu durdurdum yine. Annem geldi. İşte ben öyle küçük değilim hemen. Videoyu durdururum. Ama kapatmam. İşte ben malım. Açıklıyorum ya. O şuradan hop. Onları kapatacağım. Dediğim gibi şöyle ferah bir ev yaparsak iyi yaparız. Oh yapmayı. Tam saçmaladım. Evet. Çatıyı ne oldu lan? Lan sen mi koşuyorsun? Şu arkadaki koşuyor. Oğlum başın gidin. Beni korkutuyorsunuz. Allah zombi sandım. Size şunu da göstereyim. Açsınız. Bakın arkadaşlar açtığım şu an tam değil. Şuradan Zombileri kapatıyorsunuz. Açtığınız full. Sonra zombileri açıyorsunuz. Yine açtığınız full. İstediğiniz gibi hep zombileri kapat aç, kapat aç istersen açıksa kapat, kapalıysa aç falan yapınca geliyor bilmeyenlere. Söylemiş olayım buradan. Az bir dakika. Böyle kapıyı içeyim. Güzel bir kapı yapacağım. Güzel bir kapı yapacağım. Lan. Oğlum bak başka bir kapı var. Şöyle dediğim gibi. Böyle Minecraft modlu Survivor'da hata olabiliyor, ölebiliyorsunuz. Ben de hemen eşyaları koyayım ki ölürsem bir şey olmaz. Skillimi de göstereyim. Yemin ederim kendini geberteceksin ha. Şuradan teleportumuzu hemen ayarlayalım. İsterseniz set spawn point. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.